Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte Anomali dondurmacıda çalışıyorum.
Bugün sizlerle Bacısı çalışıyoruz. Gel gel.
Tamam geliyorum. Buraya mı girdin? Gel buraya girelim. Gel buraya gel. Gel. Arkadaşlar oyuna girdik.
Evet.
Hı.
Evet. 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 Evet.
Gitti. Hı.
Kim
Ay çok korktum ya. Altına yapacağım.
yap, yaparsan yap.
Bana vuruyor.
Böyle.
Evet.
Hadi işte.
Şöyle açalım.
Sopayı almadım.
Değeri nerede?
Yoksa sopayı
Hı. Bir şey olmaz, alma.
bir şey tıklamıyorum.
Tamam, bir şey olmaz. Ben, biz yaparız.
Sopayı alacağım. İlla sopayı alacağım. Bana ne? İlla sopayı.
Şöyle olacaksın canım kardeşim. Buna tıklayacağım. Bu kadar.
Bak, bak göster, göster bakayım.
Ve geldi. Merhaba, Türk dondurması istiyormuş. Tamam.
Türk döndü.
Hemen yapalım.
Türk döndürmesi.
Bir şey diyeceğim. Dondurmanın yanında meyve suyu olur mu? İçecek olur mu?
Ay öyle kötü ki. Ay öyle kötü olur ki dondurma. Bizde meyve suyu.
Koy.
Yer açılır. Ya koyamıyorum dedim. Bak basamıyorum, basamıyorum bir şey.
Tamam. Şey koyuyormuş. Geç bakalım. Oh. Korktum. Evet şöyle. Ve şunu açalım. Ver. Rica ederim.
Çıkmadı, doğruymuş. Gelin. Bu arada dört bin üç yüz e, paramız var. Arkadaşlar şimdi ben şey size aldım. Size aldım. Halil beni duymuyor. Belki shop'ta
Ya öyle ne dedin? Ne dedin? Ne dedin?
<laughs> Oy bismillahirrahmanirrahim. Ne istiyorsunuz?
Değil.
He. Oy, o ses ne?
Değil.
Lan adamı rahat yıkarak. Normal bu.
Ne?
Dondurma yapacağız. Ne yapayım? Şöyle. Yap. Yapıyoruz. Bu arada e, çok e, anomali dondur anomali şavarmacıya çok benziyor. Aa, sodaya mı istiyorsun? Soda da istiyormuş.
Sodayla başlanıyor. Soda,
Gitsene. Tövbe estağfurullah, gitsene. Niye gitmiyor bu? Halil niye gitmiyor bu?
soda istiyor galiba.
Gö e, görüyor musun gitmediğini, yoksa bir tek bende mi bug'a girdi?
Evet. Kapıyı kapat.
Gitmiyor. Gitsene. Gitsene abam. Verdik dondurmayı, git. Tövbe bismillah. Gitsene.
Belki, belki soda istiyordur.
Söz verdik ya. Ne diyor yanda? Ne diyor? Ha, bir tane daha veriyor. Bir tane daha dondurma istiyormuş ya. Ya benim.
Ya dedi sana şunu gerekiyor.
E baktım bir şey yok. Normal.
Değil kameraya.
Yok normal. Hayır ya. No. No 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 no.
Ya bir
Ya.
Rica ederim. Ay niye kapattın? Çok korkutucusun. Ya yeter.
Bu yapıyor bana ne?
Yok sen yapıyorsun. Hadi. Ya kim kapatıyor? Oha, Bismillahirrahmanirrahim. Kapat lan. Ay. Kapat. Niye ışıkları kapatıyor bu?
Bu kesin normal. Bu normal değil.
Ya ne normal ya? Ne nokta nokta üç nokta. Kameraya bakmaya gerek yok. Ha gitti. Aba! Anne! Anne ben diyorum. Korktum. Altıma yaptım.
Cadı cadı. Cadı.
Git. Kuş. Tövbe estağfirullah. Git. Git. Gitti gitti. Aç aç.
Bu kaçıran adamdı.
<laughs> Korktum. Kalp krizi geçirdim.
Bizi kaçırıyor. Dur bana kısa. Tövbe tövbe.
Bir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam mister Beast kaç para verirsin? Ya buna verin bak, fena para verirsin. Kapat. Kapat. Kapatayım mı?
Kapatma, hayır, ona, anomali değil. İsterse kameraya ver.
Ya hayır. Ben öyle.
Kapat o zaman. Yok.
Kapat. Yeter. Gitsene.
Adama dondurma verdi.
Hayır, canavar çıkmadı ki.
Kavga ediyoruz. Kardeşimle her günden kavga ediyor.
Canavar çıkmadı. Kaç para verdi? Yüz para vermiş ya. Çok, çok az. Neredesiniz?
Neredeydi o? Aa, orada.
Bir şey diyeceğim. Tamam. Tamam. Bu bir yere düştü.
Evet biliyorum. Korktum. Merhaba.
Ya bunun tipine bak ya. Bu nasıl tipi ya?
Ne tipi ya? Normal ya. Çık.
Kapıyı alıp
O, no, anomali gece görüşümde gözükmüyor. Gece görüşümde gözükmüyor.
hayalet oldu. Sen kapıyı kapıyı kapıyı
Kapattım ya. Ne kapıyı ya?
bu
Kapıyı kapatma. Onu, öyle bir şey yaptım. Ya onu adam sandım ya. Kardeşimle her günden kavga.
Ya yeter ya.
<laughs> Merhaba, ne istersiniz acaba? Gel, gel yapayım. Alın. Arkanıza bakın. Ee, burnunuz niye böyle acaba? Normal bu. E sen de dövme ya. <laughs>
Ben
Hayır, anomali değil. Hayır ya. Kapatma. Tövbe estağfurullah. Bak direkt.
bence oyundan koy.
No. Yapsa. Estağfurullah.
Onu bence oyundan koy.
Tövbe yarabbim. Ya Resulallah.
Aa, sen de dondurma yapsana.
Yapamıyorum ya. Kimse yapamıyorum.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Onu da yaptım.
Ya! Deli deli adamı. Ya sabır. Verdim sonunda. Rica ederim. Söylemiştim normal. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Kaçıncı dakika?
Bir dakika.
Biri geliyor.
Saat kaç? Saat bir. Kırk beş.
İkide geliyor o araba. Çöpe bakacağız.
Neye bakacağız?
Tövbe ya Resulallah.
Ne, neye bakacağız? Çöpe mi yine? O, o devam çağırmadı ki.
Yeter!
Bir şey diyeceğim.
Ya delirteceğim beni. Ya
Sus. Bir şey diyeceğim. Bir, bu arada o
vurma.
öyle diyeceğim ki. Sesli konuşmadan.
Hayır.
Bir şey diyeceğim. Hani ben çağırmadı gibi araba mı geliyor?
Evet, saat ikide. Çöpe bakacağız.
Evet.
Her şeyi kapatıp çöpe bakacağız.
Bizi kapatıp değil mi? Bakayım bakayım bakayım. Var var.
Deneyi kestik. Ay <laughs> dondurmayı kestik.
Bu da var mı? Nasıl da
Soda da istiyor. Ya dondurmanın yanında soda olur mu?
Şurada istiyor. Yemin ederim.
Git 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 gel buraya. Çöpe bak. Yanıma gel.
Bakın.
Çöpe bak.
Geldi geldi.
Ee, şamarmacı dükkana sakın bakma. Şimdi bak. Bakabilirsin.
O nereye gitti?
Bilmiyorum.
O nereye gitti?
Işığı kim kapatıyor? Bilmiyorum nereye gitti o?
Galiba yakalandı.
O sesler ne? Tek başım ikimiz kaldık sadece.
Güzel periler kendi olabilir.
Hmm. Merhaba şişko adam. Anomalideki adama çok benziyor. Aa, hayır, iki tane var bak. Baksana.
Bir kapısı var.
Baksana iki tane var.
Ben bilerek ölmeye çalışacağım.
Hayır. Git. Hiç yanlış yapmadık maşallah. Nazar değmesin.
Nazar değer. Bu benzesin.
Bu niye dünya benziyor bu arada? Şarkını alıntısı.
Kapıyı kapattım. Şimdi, şimdi ses geliyor. Kalem çok geliyor. Bunu tipine baksana. Ya kapıyı kapat şimdi kaçırır bizi.
Arkaya mı geldi o? Ha şey. Şeyi vurdu.
Ne?
Dükkana vurdu. Ben bunu biliyorum. Kedi.
Nereye gitti?
Ya girmedi sadece ee, kapıya vurdu. Ay kapıyı değil şuraya. Benim kedi çok tatlı. Keşke benim kedim de olsa ama babam kedi alacağız ama almak istiyorum ama babamın kedilere alerjisi var. Neyse. Yok ama. Yok şimdi pislikleri her yeri. Neyse. Şey yapıyoruz.
Bu var.
Evet yapıyoruz. Niye sessiz oldu? Rica ederim.
Yürüyüşüne bak.
Ben bunu biliyorum. Normal ama bilmiyorum niye.
Hiç yanlış yapmadık.
Bak az önce buraya kardan adam gelmişti. Hatırlıyor musun? Sonra bir sürü kardan adam oldu. Bir sürü.
Evet.
Burada niye Japonya yemek yemeği var? Canım çekti şimdi.
Bu ne?
Ne, karpuz ne alaka? Yaz ben gelmedi daha.
Ya bir şu şu radyoyu açar mısın?
Limon var. Çık önümden. Çok mutluyum. Niye geldiniz acaba?
Elbette bu yer belli oldu.
Anomali.
Niye?
Kameraya bak. İki, iki tane var. Az önce de geldi.
Dedi ki tekrar bu istiyor. Niye dedi?
Bak üçüncüyü mü? De, ne, geldi. Bu niye küre dünya benziyor acaba? Ama sadece siyah.
Bir şey diyeceğim. Serdar adam yaptı göstermiyor.
Kardan adam yapsak sen ne? Devamını unuttum.
Sonra da
Sonrası e, biraz şey e, ayıp.
Evet.
<laughs> Merhaba, niye geldiniz acaba?
Hadi başla. Bu. Hadi.
Hayır bak, bak baksana dans ediyorlar. <laughs> Anomali bu. Baksana.
Burada gözükmüyor ki.
Evet, o yüzden anomali. Bak git. Kardan adam yapsak sana. Olursa açsak. Hiç yanlış yapmadık bu arada. Nazar değmesin. Kamyon ona mı çarptı yoksa ben mi yanlış gördüm? Ben yanlış gördüm.
Mikrofonu dedi. Ay pardon.
Ne yemiş?
Ne diyor?
Merhaba. Evet, normal bu. Bunu yaptıktan sonra videoyu bitirelim. Tamam mı?
Tamam.
Çıkacağım. Ya bu kızla erkek karışımı. Bu erkekle kız karışımı.
Şimdi bunu yaptıktan sonra videoyu bitireceğiz.
Evet.
Sana ödül olarak dövüyorum. Bu da bekliyor.
Hadi versin, ne oluyor?
Sana ödül olarak bay bay. Rica ederim. Tamam, gel videoyu bitirelim.
Yok, hadi oradan gelsin bitireceğiz.
Fıstıklı, çilekli, vanilyalı, limonlu, çikolatalı. Gel hadi videoyu bitirelim. Gel. Gel. Dışarı gel. altı bin yedi yüz elli <laughs> para birikmiş. Zaten anomalisi bize, bize bakmayacağız.
Orada ne orada yok. Parlıyor bir. Parlıyor bir.
Sen de öyle gözüküyor. Merhaba iskelet adam. Hadi gel. Yüzünü göstereceğim. Videoyu bitirelim. Gel. Ha, yerinde dur. Tamam. Ya yerinde dursana. Tamam. Hadi.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.